Bu vestiyer kalıcı değil mi burada?
Evet evet. Yani bir çıkıyor da kalıcı oluyor. Ne yapayım onu?
Burası.
Kömürlüktü, biz onu buradan kapattık, yüklük gibi yaptık.
Evet. Orayı gayet güzel bir dolap yapmışsınız.
Orası yüklük.
He.
Evet. Burası oturma odası.
Oturma odası.
Ha.
Peki bu klima kalacak mı burada?
Klimayı alırım diye düşünüyorum.
Klimayı alabilirim diyorsunuz.
Hı.
Aşağı yukarı oturma odası iki çekyat girmiş. Uygun.
Yani her şey oluyor yani orada.
Hı. Burası tuvaletin banyosu.
Tuvalet, banyo.
Bir şey gelmiyor mu buraya?
Bu arıldı ya.
Hı, O da mı ağırladı?
Arıldı.
Banyoda bir sorun var galiba.
Şey vardı tepede yakma da onu yaptırdık, boya yapmadık da.
Burası mutfak.
Hı hı.
En güzel yeri mutfağı.
Evet, <laughs> en lazım olan yer orası olduğu için.
Ha. Hazır mutfağı güzel.
Hı.
PVC şeyli hepsi.
Balkonu çok güzel.
Yani ondan yetiyor zaten. Çatıyı da çekin isterseniz.
Evet. Burada güzel olur. Yazın oturması. Yazın çok sıcak olur da.
Yok yok, hiç sıcak değil.
Artık güneşin olmadığı bir zaman güzel olur.
Şu an sıcak ama ondan sonra
Evet. Burada evet burası.
salon.
Salonumuz geniş. Fakat sağ tarafta az bir eğriliğimiz var. Girintimiz var.
Burası daha iyiymiş, evet.
Evet. Burası çocuk odası.
Hı hı.
Evet. Bunun altı yufkaca değil mi?
Hı hı.
Yufkacı.
Evet.
Evet, yatak odası.
Evet.
Orada bir sorun var yine. Oralar yapıldı diyorsunuz değil mi?
Onlar yapıldı yapıldı.
Orası yapıldı. Şey o yukarıdaki oluk yok mu?
Hı.
Orada çatlak var. Onu kapattın mı hiçbir şey kalmıyor.
Ya biz boya yapamadık yani daha bu sene.
Evet.
<laughs> Yaz başlangıcı ya.
Evet. Evet.
Yani boyaya kalkışmadık.
Mutfağımız güzel. Çelik kapımız güzel. Bak.
Taş.
Yerler park tahta.
Yerler
Yani taş değil.
Tahta.
laminant gibi gözüküyor değil mi?
Heh.
Bak.
Aha, laminat laminat.
Islak zeminler fayans.
Evet. Sadece ıslak zemin, mutfak, hol.
Oda. Oda, mutfak, çocuk
Çocuk odası her taraf.
Her taraf
odası.
Heh.
Tabii olduğu gibi.
her taraf laminat.
Evet.
Sadece hol yer şey mutfak.